Bülent Ersoy'la trene binelim dedik. Bir yere gitmemiz gerekiyor. 4 saat sürüyormuş. Bize dediler ki trene binerseniz çabuk gidersiniz dediler. Yoksa 4 saatte gider 4 saatte gelirsiniz dediler. Ya bir düşündük, nasıl trene binelim? Bülent Ersoy, ben.
Gara gittik, işte bilet aldılar falan filan. Yerde insanlar sebilhane bardağı gibi yatmışlar. Böyle hepsi yerle yeksan olmuş.
Yatak değil bari bu kadar rahat edemez.
Evet işte. İçlerinden seksek yapar gibi geçtim zaten. Aman bir yerlerine basmayayım diye. Hello.
Nasıl rahat uyuyor?
Evet.
Evde bile herhalde böyle rahat uyuyamaz.
Nasıl kendilerinden geçmişler. Böyle horul horul uyuyorlar taşların üzerinde. Ne yapıyorsun orada?
O kadar yorulmuş ki.
Ah yes. Bir tanesine gittim. Ne yapıyorsunuz siz burada dedim. Ama duvardan ses var, adamdan yok, kendinden geçmiş yazık. Yatıyordu. Ondan sonra işte trene bindik.
Adımını atıyorsun, tren kalkıyor. Gittik, o insanlar yerlerde yatıyor, kalabalık, halkın içi sıcak. Hindistan'a diyorum gelip de diyorum <laughs> trene binmek de varmış. Epey oldu mu sizin trene binmediğiniz? Ne zamandan beri?
Yok, Sayın Cumhurbaşkanımız beyefendinin bir daveti vardı Ankara'da. Oradan sonra trenle dönmüştüm.
He.
Ama tabii bizim trenlerimizle bunun alakası yok. Tren de bir enteresan. Ben zannettim ki, hiç sormadım. Zannettim ki hızlı tren. Bu çarşı neredeymiş Safoş şimdi?
Çarşı mı? Şimdi onu bilmiyorum da tabii ki çabuk çabuk gitmemiz gerekiyor.
Ama yani oranın çok ihtişamlı olması lazım. Aptal saptal bir şey inşallah değildir.
Hayatım yani.
O kumaşlar bilmem neler.
Aa, şahane yere gideceğiz.
Ölümü gör.
Tabii çok güzel yere gideceğiz.
Çabuk gitmemiz için trene biniyoruz. Yoksa Burcu aradı.
Araba kaç saat dedi? 4 mü dedi?
4 saatte yoksa arabayla.
4 saatte gidermiş. Aa, 4 saatten 4 saatte gel.
Aynen.
8 saat. Sanki İzmir'e gidiyoruz.
Aynen öyle. Onun için biz zaten trene bindik.
Hiç öyle işlere gelemem. Saat lüks mevki oturacağız. Safiye ile ikimiz dedikodu yaparak gideceğiz. Aman Allah'ım, treni görmeyin. Ya Rabbi, İkinci Dünya Savaşı'ndan kalma gibi. Orada da bir şok, şok, şok.
Ay bu adam da geldi buraya oturdu. Bu adam da geldi buraya oturdu.
Otursun.
How are you? Good. Thank you. Yeah. Oh no, otur.
Ay, no, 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 no. Otur.
Zaten Burcu'yla Banu başka yere gitmişlerdi. Biz de Bülent Ersoy'la karar verdik. Trene binelim dedik.
Aa. Benim karşıma geliyor.
<laughs> Ayol biraz daha genç olsaymış. Keşke.
Ben zaten yaşlı sevmem ayol.
<laughs>
Allah koru yarabbim.
Ben senin ruhunu bildiğim için hayatım.
Aman bro, hiç artık genç de olsa istemiyorum.
India. India.
Bir
India, evet. Kaç seneden beri buradasın? Kaç yıldan beri buradasın? Hep mi buradasın India'da? 1, 2, 3, 4. 4 yıldır mı?
No, no.
Anlamadım.
Doğdu doğalı.
Doğdu doğal. Siz sorun Bülent Hanım. Ben fazla İngilizce bilmiyorum. Adam biliyor galiba.
Ha doğru, ben çok biliyorum maşallah.
Kaç durak sonra ineceksin? Kaç durak sonra iniyorsun?
Anlamıyor. Ne oldu, sen bu adamı durmadan soruyorsun ayol?
Sorayım ya, öyle merak ettim de.
Aman ne zaman inerse insin. İnşallah bundan sonraki durakta iner.
<laughs> Bülent'ciğim sevmedi. Nasıl birisi oturmasını isterdin hayatım?
Hiç kimsenin. Sen beni Banu Alkan'la mı karıştırdın?
Yok asla, ay asla.
Her gittiği yerde aşk, efendim, erkek, bilmem ne.
Adam kimi görürse yapışıyor. Böyle bir şey yok.
Karşıdaki de güya alıkma. Karşıdaki de telefonla konuşuyor gibi durmadan gözler burada.
Öndeki evet.
Buraya bakmaktan şimdi düşecek aşağıya trende. Bence mahsuru yok. Düşsün.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.